Burası sen Aysel Gürel'le de tanıştın. Ona da yetiştin.
Tabii, tabii, tabii.
Ne mutlu sana.
Yani hep aynı şeyi söylüyorum. Aysel'in hayatından geçmiş olmanın onuruyla yaşıyorum ben.
Aynen ya.
Tanışıklığımız da vedamız da bir de tek bir şarkıya dayanıyor. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bir on dört Şubat günü biz daha o zaman çok küçüğüm yani ben de işte şarkılarım çıkmamış, hep bir çaba halindeyim. O zamanki sevgilimle buluşmaya İstiklal Caddesi'nde işte A K M'nin önüne gidiyorum. Klasik, klasik buluşma noktası.
Aa çok güzel.
Tabii bir asker çocuğu olduğum için yine bir saat önce varıyorum mekana ve o yüzden Şişhane'de iniyorum. Diyorum ki en azından yürüye yürüye çıkayım ki zaman hani geçsin.
Geçsin.
Bir baktım Aysel Gürel solda bir köfteciye giriyor. Ben tabii yani duayen hocaların hocası benim için bulunmaz nimet. Hani bir yerden e, yırtmaya çalışan o yaşlı bir çocuk için. Fakat içeri de giremiyorum çünkü yemek yiyen bir insanı rahatsız edemezsin yani. Hani öyle öğretilmiş sana. Dışarıda beklemeye başladım. Nasıl olsa çıkacak. Çıktı. Aysel Hanım dedim, yapıştım bir şekilde yakasına. İşte bıdır bıdır anlatıyorum. Ben şarkı yazıyorum da şarkı söylemek istiyorum da falan da filan da. Önce bir sakin ol dedi. Sen şimdi dedi bak neredeyiz biz? İstiklal Caddesi'ndeyiz. Bir sürü kitap evi var burada. Benim yeni bir şiir kitabım çıktı dedi. Adı Şiir Şimdi. Hiç unutmuyorum. Git dedi bunu bul dedi. Sonra bir işte kağıda da telefon numarasını yazdı. Beni buradan ara dedi. Konuşalım seninle dedi. Oradan işte yapılmış olan şarkılar falan var. Beraber seçelim dedi. Sen bir şey üzerine çalış ben bir bakayım dedi. Bu yani müthiş bir fırsat. Yani çünkü düşünsenize ülkede e, hit vermediği star kalmamış bir kadından bahsediyoruz. elli metre kadar uzaklaştık. Seslendi arkamdan. Sen dedi limanları bestele. Ben tabii o saatten sonra kimin gözü kimi görür yani. Hani kitabı almak ve işte onu yapmak peşindeyim. Hiç unutmuyorum yine. Ee, ki unutkan bir insan olduğum için hiç unutmuyorum diyorum sürekli. yetmiş altı T Avcılar'da oturuyorum. Taksim, Avcılar. <laughs> En arka sağ köşeye geçtim. Eve gidene kadar limanları bitirdim ben.
Ay.
Ama arayıp da diyemiyorum ki ben bu şarkıyı besteledim. Çünkü hani bu kadar çabuk şarkı mı yapılır der.
A K M'deki randevu ne oldu? Ekti.
Buluştuk.
Ha buluştun ha. Evet.
Buluştuk da yani. Yani <laughs> Aysel Gürel'le tanışmışım ben yani.
<laughs> Bir an önce bitsin de ben gideyim. <laughs>
Aklın şarkıda.
Hani <laughs> aynen öyle.
Tabii ki.
Aklım şarkıda. Bir gün arayamadım. Ertesi gün aradım artık daha fazla dayanamayıp. Dedim ki işte beni hatırladın mı? Hatırladım falan filan. E, yaptım ben şarkıyı dedim. Söyle bakalım dedi. Söyledim. E, çok güzel olmuş dedi. Gerçekten mi dedim. Vallahi dedi ya. Yani yalan söyleyecek halim yok. E, peki dedim o zaman hani siz aslında şöyle oldu. Ben ilk gece bitirdim şarkıyı fakat bu kadar çabuk şarkı mı yapılır dersiniz endişesiyle arayamadım sizi. En büyük hitler beş dakikada çıkar dedi.
Ya.
Ee,
Gerçekten öyle mi?
Vallahi yani o da geçerli bir formül. Çünkü bazen böyle akıyor, durduramıyorsun. Bu zaten hani nasıl bu işin sırrı ne diyorlar? Vallahi bana gökten zembille iniyor şarkılar diyorum. O yüzden bir sırrı, formülü varsa da onu zaten formülize etmek, anlatmak biraz zor.
Kendiliğinden geliyor.
En azından benim anlatmam zor. Belki anlatabilen başkası varsa bilmiyorum. Ee, Öyle de çıkıyor. Fakat üstüne çok da çalışmak gerekiyor bazen. Bazen bir satırın üç ay çıkmadığı oluyor. Ama hani hep şeyi söylüyorum ben, çalışmak, çalışmak, çalışmak. Çünkü ilham beklersen sabaha kadar beklersin. Ee, üstüne eğilmen, çalışman gerekiyor her zaman.
Kim okudu bu arada o şarkıyı?
Limanları mı? Ben okudum. Şöyle oldu. Ee, tabii o malum süreç geldi. <clears throat> İşte hastalık dönemi biliyorsunuz.
Hmm.
İki buçuk, üç ay kadar sürdü o dönem. Sürekli her, aşağı yukarı her gün hastaneye hepimiz gidiyoruz. Bütün o işte canı, sevdikleri. Ee, sonlara doğru o sırada bir albüm hazırlanıyor. Aysel Gürel sözlerinden oluşan ama sıfır şarkılardan oluşan bir albüm. Ben de o şarkıyla varım. Ee, sonlara doğru böyle işte yoğun bakıma aldılar. Müjde abla bir gün gittim. Murat dedi e, gel bir annemi gör. Yani o şey demek zaten. Vedalaşmak gibi. Hala anlatırken çok etkileniyorum bu hikayeyi bu arada. Çıktık. Küçücük kalmış zaten. Ee, geçtik başına. Şu şarkıyı söylesene dedi. O şarkıyı söyledim ben, bilinci kapalı Aysel'in. Ve ayağıyla o bilinci kapalıyken pıt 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 tempo tutmaya başladı.
Hı hı. Müzik işte.
Ve belki de işte bu dünyada dinlediği en son şarkı da Limanlar olmuş oldu.
Aa.
Nasıl, ne kadar duygusal bir anı.
Öyle.
Biz çok duygusalız hakikaten.
Ya.
Yani.
Öyle, gerçekten öyle.
Ondan sonra e, şarkı çıkarmadın ama değil mi çok uzun bir süre? Kendi iki bin on yedide çıktı sanırım albüm.
Çıkarmadım. Evet, evet doğru.
Neden o kadar bekledin? Çünkü sesin çok güzel.
Hı, teşekkür ederim. Ya ben mutfakta o kadar keyif aldım ki bu işten. Demin söyledim ya, aşkla yapıyorum ben bu işi diye. Tatmin etti beni işin aslı ki başta da e, niye şarkı yaz- yazıyorum ben? E, bir farkım olmalı diye yazmaya karar verdim zamanında. Çünkü hani e, büyük imkanlara sahip bir insan değilim. Bir memur çocuğuydum. En azından kendi şarkılarımı kendim yazarsam yolum daha açık, daha kolay açılır diye düşünerek başladım. Bir şekilde şarkıları vermeye başladım. Ondan sonra hayatımı da buradan kazanmaya başladım. O duygu beni çok tatmin etti. Hala da çok tatmin ediyor bu arada. Yani o amatör ruhu kaybetmemek hakikaten çok önemli. Ee, demin de konuşuldu ya, yani ben de hakikaten o amatör ruhu hala koruyanlardanım.
Evet.
Benim hangi şarkıcı arkadaşım da, en büyük isim de olsa en küçük isim de olsa bir şarkım çıktığında hala ruhum tekrar tazeleniyor. Hala içimde bir yer şifalanıyor gibi hissediyorum ve böyle e, hemen annemi arıyorum mesela yani. Anne buna şarkı verdim. Anne işte yarın çıkıyor falan. Yani ya da işte bir aile grubumuz var. Oradan paylaşım yapıyorum. İki tane kardeşim ve gelinlerimiz var. Onlara hemen işte o şarkıyı atıyorum filan. Yani müzik, müzik, müzik. Benim bütün hayatım müzik.
Ne güzel.
Birçok insan işte aranjörler var biliyoruz, işte söz beste yapanlar hep sahne önüne geçmek istiyorlar.
Hı hı.
Birçoğunda sesi o kadar da güzel değil. Ama işte böyle gerçekten sesi çok iyi olanlar bekliyor herhalde doğru zamanı.
Hı hı. Bir de kısmet. Ben şimdi kısmete hep çok inanıyorum. Bu şarkıları da soruyorlar bana işte kime neyi yazdın, bir, birisine yazdığım bir şey oluyor mu? Oluyor fakat bazen geri dönüyor. Bazen hiç ummadığın kişiye gidiyor o şarkı. Şarkı işi kısmet işi diyorum yani. Hani e, Biz aslında şarkıları yazarken nereye gideceği belli fakat o an biz bilmiyoruz. Bu benim için de geçerli. İşte sen İstanbul'sun, ben zamanında bir Gökhan'la aynı şirketteydik. Türkmen söylemiştir biliyorsunuz.
Evet.
O zaman aynı şirketteydik ve kendime bir albüm hazırlıyordum o şirketten. O da benim repertuarımın başındaydı. Hatta bir İspanya tatiline gelmişti. O bildiğiniz demonun, yani aranjmanın aynısının demo hali. Orada sokaklarda ağlaya ağlaya dinledim ben Sen İstanbul'sun'un o çatı aranjmanını. Döndüm İstanbul'a. E, karşımdalar prodüktörlerimiz işte çok sevdiğim iki abim. Ya bir şey söyleyecekler, söyleyemiyorlar. Ya dedim söylesenize bir şey var belli ki. <laughs> Ya Gökhan senin bu şarkıyı duymuş söylemek istiyor. Dedim söylesin. Yani şarkı çünkü bence çok saklanılacak bir şey değil. O an o kısmet senin ayağına gelse onu tepersen bence arkasından daha büyük bir şey de tepiyor olabilirsin. Hmm. Ben buna inanarak bu saate kadar çalıştım. Bundan sonra da herhalde böyle çalışırım.
Senden şarkı almak kolay mı?
Hiç zor değil. Üslup.
Ya no name biri de gelip senden
Değil. Üslup çok
Tabii ki.
şarkı alabilir mi?
önemli değil mi? Her şeyde üslup bence çok önemli.
Üslup, sadece üslup. Aynen öyle.
Tabii.
Çok rahat.
Seni ne zaman kabullendiler? Senin bu yeteneğini?
Vallahi yani e, biraz meşakkatli oldu, doğru. <laughs> Oysa ki e, evde müzikle beslenerek büyüyen çocuklardanım ben de. Annem bayılırdı müziğe. Çok da güzel sesi vardı. Var. E, babam keza öyle. E, beni böyle bir tabureye oturtururdu. Babasının sevdiği şarkıları ezberlettirirdi. O şarkılar daha yani hayal meyal hatırlıyorum. Zeytin gözlüm sana meylim nedendir falan söylüyorum ben <laughs> altı yaşında. Zeytin gözlüm sana meylim nedendir? Nedendir babam söylüyor oradan falan.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Bir yandan anneannem hani klasik anneanne evi işte o dualar falan orada çok utangaç da bir çocuktum.
Aynen.
Hala da gerçi onu çok aşabildiğimi söyleyemem. O zamandan belliymiş. E, perdenin arkasına geçer ilahiler söylerdim. Yani hani müziğin her tarzıyla demin araya da söyledim ya böyle beslene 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 büyüyüp müzik o aş, aşkı içime yerleşmiş bir şekilde.
Evet.
Fakat ben konservatuvar okumak istiyorum deyince günün sonunda babam olmaz dedi.
Ay.
Asker adam istiyor ki bir de kendisi de işte e, aynı anda üç kardeş üniversite okudukları için feragat edip üniversite okumaktan Harp Akademisi'ne geçmiş, Harp Okulu'na geçmiş. Otomatikman o içinde kalan mühendislik hayalini ben de gerçekleştirmek istedi ve dediğinde yaptı. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliği okudum.
Çok kolay bir şey yapmış sanki. İstanbul Teknik Üniversitesi
Evet.
E, aynen öyle
maden.
Öyle bak.
yani.
Süper.
Orada bir cinlik yaptım yalnız aklımca, o zamanki aklımca ki on yedi yaş üniversite kazandım. Ben dedim ki bari İstanbul Üniversitesi okuyayım. Çünkü müziğin kalbi İstanbul'da atıyor.
Tabii.
Kapağı buraya atarsam amiyane tabiriyle ben gerisini getiririm.
Zaten konservatuvar da var İTÜ'de.
Aynen öyle.
<laughs>
Bir şekilde geldi gerisi de yani.
Evet.
Bitirdin mi okulu?
Okulu bitirdim. Aynı anda konservatuvara gittim. Aynı anda Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nda e, tiyatro dersleri aldım. Aynı anda git, yani arkasından gittim Marmara Üniversitesi'nde işletme ana, e, lisans, ana, e, şey, ah, ne lisans, kafam gitti.
Maşallah. Arkadaşımla gurur duyuyorum.
İşte ondan yaptım. Ve okumakla geçti hayatım yani. İstanbul'un böyle girmediğim üniversitesi kalmadı gibi bir şey.
Maşallah diyelim.
<laughs> Çok güzel ya, harika.
Yüksek lisans ha.
O zaman gelsin bakalım Murat Güneş'ten şimdi bir şarkı. Ne gelsin?
Öyle mi? Sen İstanbul'sun gelsin.
Hadi bakalım.
Aa, çok güzel ya.
Harika ya gerçekten.
Çok güzel şarkı
Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Kaç besten var?
gerçekten.
Gerçekten çok güzel.
Ay.
Of, e, saymadım fakat M S G dolayısıyla biliyorum beş yüzün üstünde yayınlanmış olan.
Saydın mı ya da sözün? Oh maşallah. Yayınlanmış. Okunmuş yani.
Evet evet çıkmış.
Kaçı hittir?
Ya o, orada bir orantı varmış. Ben de geçenlerde bir makale okudum. O biraz düşük bir oran ki öyle de olması lazım zaten. Çünkü yoksa zaten ben şu an muhtemelen <laughs> şatoda falan oturuyor olmam lazımdı. <laughs> O yüzden e, o oran galiba yüzde otuza tekabül ediyormuş.
Güzel. Çok iyi.
İşte
Yüzde otuz az mı ya?
e, yani çok da değil.
Nasıl? beş yüzün yüz ellisi değil mi?
beş yüz şarkının.
E, ha, öyle mi?
Yüzde üç olmasın?
Tabii yüzde otuz ya.
Yok yüz, yüzde otuz dediğim beş yüz şarkının yüzde
Yüzde otuz.
Tabii ki.
Ama benim şarkım çok olduğu için.
ellisi hit olmuş. Ha tamam.
Yani şimdi böyle söyleyince de ayıp, ayıpmış gibi oluyor ama <laughs> ne yapayım, adet çok yani.
Yok. Hayır, senin söyleminle alakalı bu.
Evet evet doğru anladım.
Yani ben yüzde üç deseydin on beş tane.
yüz elli tane bilmiyorum. on beş de çok az ya bu kadar şarkıda.
Ha, tamam o zaman. Okay. O kadar şarkı dediyiz.
O kadar o kadar olmasın.
<laughs>
Evet, on beş değildir.
<laughs>
Şatoda olmasa da bir villada oturuyorum diyorsun yani.
Zaten şurada
<laughs>
Yok ma ah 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 o telif sil.
okuduklarınız neredeyse şey on beş şarkı. Daha fazladır kesin.
İnsan huzur, huzur bulduğu yer villadır ya gerçekten. Ben hep öyle balık burcuyum ya hiç.
Aynen öyle ya. İnsanın iç huzuru neredeyse orası bile zaten yani.
Direkt.
Bak hepsinin hikayeleri var işte.
Var.
doksanlı yıllar ve iki binlerin başı hep böyle şarkılar. Bir
Evet.
Var doğru.
hikaye var ve anlayabiliyorsun abi yani.
Hakikaten.
Şimdiki nesilde de yavaş yavaş tekrar başladı.
Şimdi
Anlıyorum artık yani beş sene önce hiçbir şarkıyı anlamıyordum, anlamadım yani.
Hı hı.
Sözleri anlaşılmıyor değil mi?
Hiçbir şekilde.
evet ya.
Evet.
Yani bir hikayesi, bir şey olmalı, bir etkilemeli bir şey bulmalıyım içinde yani.
Yok. Yaşanmışlık olmalı. Bir yaşan yani.
Ha aynen öyle. O yüzden o anlamda söylüyorum.
Ha, siz o anlamda diyorsunuz.
Şimdi ha, konuşmaktan bahsetmiyorum.
Ben dil sürçmesi hani <laughs> o anlamda,
Yok yok. O zaten onu geçtim.
O da cepte.
o, o anlamda
<laughs>
O zaten felaket.
dediniz sandım.
Onu geçtim zaten ama o tek bir, bir ara bir ara iki binlerin başında işte tekno falan vardı, bir şey vardı. Orada zaten elektronik müzik diye bir şey vardı. O zaten felaketti yani.
Vardı.
Benim mesela iki bin üçte çıktığımda darbukalar vardı. Oryant ritimler vardı. Mesela ben de öyle çıktım yani. De dans ederek hani şarkı söyleyen bir kız.
Evet.
Ama o darbukalar bitmez mesela.
O
Yani
Mesela bana şimdi yeniden diyorlar o katmer katmer tekrar yapı diyorlar.
tabii.
O, o, o tarz bir şarkı.
O şarkı da çok güzeldi ama.
Nasıl bir şarkıymış diyorum yani.
hele hele yurt dışında ya da Orta Doğu'da şarkı hit olmasını istiyorsan
Ay hiç.
Tabii.
kesin darbuka koymak zorundasın zaten yani.
Tabii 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 tabii.
Yine öyle bir şarkı gelecek inşallah.